Memleket denince bu kadar güzide bir topluluğun duyarlılığı beni bir kez daha mutlu etti. Çünkü Alanya hepimizin, memleket hepimizin, ülke hepimizin, daha doğrusu gelecek hepimizin. Bunun için de biz de yerel yöneticiler olarak bu şehre, bu memlekete, bu ülkeye bir katma değer katabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Tabii ki buradaki en büyük katkılar da siz değerli arkadaşlarımızdan oluyor. İfade etmek isterim ki bugüne kadar belediye, yani yerel yöneticilik anlayışında hep sivil toplum örgütleriyle istişare, sivil toplum örgütleriyle hedef belirleme ve onların bizlere öncelik göstermesinde ve hedeflerimizi o doğrultuda büyütmek için elimizden gelen gayreti gösterdik ve daha doğrusu onlarla çalışmaktan hep haz aldık, hep mutlu olduk. Çünkü hep bir örnek gösteririm. Şehrin planlanmasında niye bir şehir plancılarıyla çalışırız diye. Çünkü onlar bu şehrin kırk, elli, altmış yıl sonrasını görürler. Biz de onlarla çalışmaktan keyif alırız diye. Son zamanlardaki şehrimizdeki aşırı göç, aşırı yoğunluk ve şehrin, eee, de oluşan bazı gerek eğitiminde, sağlığında, güvenliğinde daha kontrollü büyümek için sizlerin de istişarelerinize, e, görüş, yani fikrinize alabilmek için buradayız. yedi yılda altmış bin büyüyen bir şehir. Birçok turizm bölgeleri diye adlandırılan şehirler pandemiden dolayı nüfus yoğunluğundan düşmesi, e, tabii ki bu zamana kadar eleştirilmekten keyif alan bir yapıya sahibiz. Bundan sonra da böyle olacağız. Çünkü ne kadar eleştirilirsek çeşitlilikleri harmanlayarak şehre şekil ver. Birçok medeniyetlerin, kültürlerin, farklılıkların, dillerin, dinlerin birleştiği bir merkez haline geliyor. Son yedi sekiz yılda, on yılda da buraya birçok değerler geldi. Bu değerlerden en başta üniversiteler, Gazipaşa Havaalanı, akabinde, e, Sayın Dışişleri Bakanımızın bu bölgede olması bizim için bir artı. Akabinde Alanyaspor, Alanyaspor bir tanıtım olarak akabinde buradaki bugüne kadar siyaset yapmış, bu, şey, bu şehre e, akıl insanlığı yapmış büyüklerimiz, bugüne kadar emek veren herkese sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz de onlardan kalan e, bu emaneti, kutsal emaneti en iyi yerlere, en iyi hedeflere götürmek için, ulaştırabilmek için çalışıyoruz. Bir tarafta da sosyal donatı alanları, insanların sosyal alanlarının arttırılması, çeşitli dillerden, dinlerden, herkesin inançlarını, itikat belediyeciliğimizi üreten, çalışan, çalıştıkça daha çok hizmetler üreten, yani artık sosyal belediyeciliğin önünü açarak gerek sanatta, kültürde, e, ne bileyim eğitimde, okullar, yurtlar, kreşler, etüt merkezleri, kütüphaneler yaptıran bir belediye haline gel, geliyoruz. Bunu şunu iftiharla söylemek istiyorum ki hele hele bu iki bin on dokuz seçimlerinden sonra e, bu ülkede bin üç yüz doksan yedi belediye var. iki yüze yakın belediye bizlerin işlevinden, yani kurumsallaşmasından veya gerek sosyal projelerinden, gerek üretkenlik belediyelik anlayışından veya gerekse de e, yapılandırmayla ilgili, kurumsallaşmayla ilgili modeller almak için e, buradaydı. Muğla tarafından e, yılların belediyesi olan bir belediye bizden, e, bizim müdürlüklerimizden on beş yirmi gündür randevu bekleyip boş bir zamanında bizim icraatlarımızla ilgili modeller almaya çalışan bir belediye oldu. Biliyorsunuz, e, hele hele proje hazırlanmasında bu yeni yapıda çok güzel bir engelli şehirde ülkede bizim üç belediyesinden biriyiz. Artık bir İngiltere'deki, bir Amerika'daki, e, İngiltere'deki yapılan uluslararası yaşanabilir şehirlerde Türkiye'yi temsilen biz gidiyoruz ve yarışmalara biz katılıyoruz. E, birinci sıradayız. Arşiv konusunda yirmi milyon evrağımız var. yedi milyonunu arşivledik ve dijitalde de en öne geçenlerde iki bin yirmi iki yılında Hüseyin Bey de bunu dijital ortama geçiyor. Sadece maliyeti on altı milyon lira. Eşşu'nun parası on altı milyonu buluyor. Dijital arşive geçmemizin daha neredeyse üçte birini zor geçebildik. Yani bu beldelerin birleşmesiyle gerçekten Türkiye'de yerel yönetimlerde işlem hacminin elli dördüncü sıradayız.
elli dördüncü sırada belediyemiz. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır inşallah. Gerçekten e, iyi büyüyoruz, sağlıklı büyüyoruz. Bir, işte yedinci senemizde Allah izin verirse bu sene herhalde e, dört yüz elli milyonu bulacak. Hiçbir belediyede de bu kadar, kadar bütçe yapan, bu kadar e, güçlenen bir belediye var mı? Bakın, bakacağız da Allah izin verirse bizden iki katı bütçesi olan merkez ilçeler vardı. Şu anda onları geç, geç, geçtik veya geçmek üzereyiz. Allah bu ay bütçe gelecek yılın şeyi büyükşehirde geçiyor. O zaman herkes takip eder, görür. Ve iki yüz elli üç yüz milyonluk gibi bir yatırım planlıyoruz oraya. Ve Ocak'ta da e, ihalesini çıkartıp sezonu sizlere de bilgi vermek istedim. Yazın da hepsinin yer teslimlerini şeyi yapıp Eylül'de e, meydana girip sezona meydanı hazır etmek hedefimiz. Şu anda hem ödeneği var, e, parası hazır, hem projeleri hazır, hem ya maliyetleri her şey hazır. Allah izin verirse Ocak ayında KİK'e göndereceğiz. E, bir de üniversitelerle ulaşım master planını tekrar e, her yönüyle gerek bisiklet, gerek yaya, gerek trafik akışını yapılmasını yapılıyoruz.